Canlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Beren arkadaşımızla birlikte yeni bir şey deneyimleyeceğiz. Evet, birlikte Beren'in çözemediği bir soruya bakıyoruz. Rasyonel sayılarda adım adım işlemler. Evet, Beren merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Evet. Şimdi burada işleme bu adım adım merdivenli sorularda en alttan başlayarak gitmemiz gerekiyor. En alttan başladığımızda ne yapıyorum? Ya payda eşitleme ya da 2 ile 2'yi çarptım, ne oldu?
4.
4. Aradaki işlem çıkarma işlemi.
Çıkarma.
4'ten 1'i çıkarttım.
3.
Ne yaptı? Burası 3 bölü 2'ye eşit oldu. Doğru mu?
Doğru.
Evet, burası 3 bölü 2'ye eşit oldu. Şimdi ise 2 eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 bölü 2'ye dönüştü. Şimdi burada ne yapacağım? 3 bölü 2'yi ters çevirip çarparsam, yani şuraya nasıl geçecek? 2 bölü 3 olarak geçecek. Doğru mu?
Evet.
Şurası 2 bölü 3'e dönüştü. Şurayı tekrar yazarsam son durum işlemde şöyle 2 eksi 1 bölü 2 eksi 2 bölü 3'e dönüştü. Burada tekrardan aynı işlemi tekrarlıyorum. 3 ile ne yapacağım? 2'yi
3 ile 2'yi çarpacağım.
çarptık. 3 ile 2'yi çarptık.
6.
6. Şimdi buradan
Aradaki işlem eksi olduğu için 6'dan 2 çıkartıyoruz ve 4 kalıyor.
harikasın. 4 kalıyor. Harikasın. 2 eksi 1 bölü ne oldu? 4 bölü 3'e eşit oldu.
4.
Şimdi 1 bölü 4 bölü 3'ten bunu ne yapıyorum? Ters çevirip çarpacağım. Doğru mu? İşlemim neye dönecek? 2 eksi.
2 eksi 3 bölü 4.
Şunu ters çevirirsem harikasın. 3 bölü 4 ve 1 ile şuradaki 1 olduğu için çarpma işlemim 2 eksi 3 bölü 4'e eşit oldu. Peki ne yapıyorum burada tekrar? 4 ile 2'yi harikasın. 4 ile 2'yi çarptım.
Çarpıyorum.
Sonuç 8.
8.
Peki aradaki işlem çıkarma işlemi.
Ek çıkartma.
8'den 3'ü güzel.
3 çıkartıyoruz. 5 kalıyor.
5 bölü 4.
4.
5 bölü 4 sonucum yani Bursa'ymış.
Evet.
Evet. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilinin sesini açalım. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz. Hoşça kalın.